Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu içindir. O Samet ismiyle hiçbir şeye muhtaç değildir. Bütün kainat, bütün mahlukat Allah Celle Celaluhu'ya muhtaçtır. Değerli kardeşlerim, iki ayet okuyacağım sizlere, mana vereceğim. Benim ricam şudur. İlk önce kendi nefsim, daha, daha sonra dinleyen kardeşlerimizden ricam şudur. Şu ayeti kendi hayatımızda bir muhasebe edelim. Acaba bu ayetin içerisinde ne kadar biz yer edinmişiz? Ya da bu ayet kendi hayatımızda ne kadar yer edinmiş diye bir muhasebenin içine girmenizi, girmenizi istiyorum. Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerimede buyuruyor ki: فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَاَعْتَصَمُوا بِهِ. Allah Celle Celaluhu'ya iman eden ve onun emirlerine sımsıkı sarılanlara gelince فَسَيُدْخِلُهُمْ ف۪ي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki yakında onları rahmet ve lütfuna daldıracak. Kimler için? Onun emirlerine sımsıkı sarılanlar için. Ona iman eden ve onun emirlerine sımsıkı sarılanlar içindir bu rahmet ve lütuf. Ve yehdihim ileyhi sıraten mustakima. Ve kendine varan doğru bir yolu gösterecektir buyurur Allah Celle Celaluhu. Bir muhasebe edelim acaba. Bizler Allah Celle Celaluhu'nun rahmet ve lütfuna dalmak istiyorsak, rahmet ve lütfundan pay almak istiyorsak ne yapmamız, ne yapmamızı istiyor Rabbimiz? İman eden, iman edip ve onun emirlerine sımsıkı sarılanlar olursak Rabbimiz bizleri rahmet ve lütfuna daldıracak. İkinci ayet ise قُلْ اِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ki, de ki benim namazım, benim menasiklerim, benim hayatım ve benim ölümüm lillahi rabbil alemin, alemlerin terbiye edicisi olan Allah Celle Celaluhu içindir. Acaba bizler bu ayeti kendi hayatımızda bir sorgularsak, benim hayatım mı benim ölümüm? Hangimizin hayatı Allah Celle Celaluhu içindir? Yani bunu kendi nefsimize bir soralım. Acaba benim hayatım Allah Celle Celaluhu için midir? Yani ben Allah Celle Celaluhu'nun emir ve yasakları doğrultusunda bir hayat sürüyor muyum? Ki benim hayatım Allah Celle Celaluhu için olsun. Bırakın ölümümüzü. Sadece hayatımız. Bu vesileyle kendi hayatlarını ve kendi ölümlerini alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya satan, satanlara müjdeler olsun. Bu vesileyle kendi hayatlarını ve kendi ölümlerini Allah Celle Celaluhu yolunda feda eden insanlara selam olsun. Kudüs'teki, Filistin'deki mücahitlere selam olsun.
Oradaki insanlara selam olsun. Oradaki Müslümanlara selam olsun. Rabbim onlara nusret etsin. Filistin'deki kardeşlerimize nusret etsin. Onların ayaklarını sabit kılsın. Zalimlerin karşısında onlara sebat versin inşallah. Rabbim Müslüman ülkelere, kendisini İslam, İslam'a nispet eden liderlere, kendisini İslam'a nispet eden devletlere de uyanıklık nasip etsin. Onları uyandırsın ve onları kardeşlerinin yardımlarına göndersin inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.